Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyen arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin bakalım neler söylüyor bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim diyorum arkadaşlar. Tabii ki de bu bir kolektif açılımı. Uyanı siz, uymayanı evrene gönderin. Uyanı da siz alın diyorum her zaman dediğim gibi aslında. Bakalım neler söyler bize fincanımız. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şöyle bakalım gördüklerimizi bir aktaralım diyorum. Evet arkadaşlar şöyle bakalım. Arkadaşlar her şeyden önce iç dünyanızda bir, iki, üç, dört kişisiniz. Herkesin kafasında birileri var. Ya herkes kendi tarafından birileri tutuyor ya da aslında karşılıklı birbirinizi aldatıyorsunuz. Ya da zaten karşılıklı kafanızda bambaşka insanlarsınız. İki kişi karşılıklı olduğu kesin, kafalarda birileri de olduğu kesin. Bunu her türlü herkes istediği gibi değerlendirebilir. Ya senin kafanda o suçlu ya da aynı şekilde aynı zamanda o da kendi kafasında seni suçluyor. Kafalarda başka insanlar, karşınızdaki insanlar başka. Yani net umduğum gibi değilsin ya da benim senden beklentilerim şunlar görseli çıkmış burada. Şimdi kafa kafaya verdiğiniz bir, iki, üç defa yolunuz var. doksan dokuz gün diyor. Neden üç, altı, üç aydır, üç ay. Neden üç ay verdi? Son üç ayınız bir yolculuklarla mı geçti? Acaba defalarca gitgellerle mi geçti? Acaba burada kesinlikle e, karar vermeniz gereken, ne diyelim ona? Mücadeleler var ya. Yola çıkacaksınız. Hep altı konuşmalı. Yani bir karar alma yolu da diyebiliriz. Ortak karar verme yolu da diyebiliriz. Buna her türlüsünü deme ihtimalimiz yüksek de. Şimdi bu kadar şey e, konuşmalar niye? Alttaki insanlar sizi niye bu kadar sıkıyorlar? Dedirtirdi yani bana burası. Müthiş bak şimdi bak. E, planlamışsın gidememişsin. Planlamamışsın yapamamışsın. Planlamışsın yarım kalmış. Konuşmuşlar olmamış. Bir şey olmuş baltalanmış. Dileklerin çok temiz aslında var. Ama bugünün ve yaklaşık bir on beş günün hatta. Son günlerde daha çok net mi mücadele ettiniz? Gittiniz mi bu defa? Olmuş bir haber bekliyorsunuz yoldan. Ya giden var ya gelen var. Ama buradaki haberler kesinlikle çok net olumlu yani. Onu söyleyebilirim. Yani burada çok net diyor ki sen aslında dileklerini gerçekleştirmek için tam zamanındasın. Beklediğin haber gelir, sen bu yola gidersin ve aslında ee, burada kesinlikle ve kesinlikle muradına erersin desem olur.
Şimdi ayın on beşini görüyor musunuz şurada iki tane Hacivat'la Karagöz karşılaşması gibi iki kişi kafa kafaya veriyor burada vermesini ama aralarındaki hani sohbet, muhabbet, konu, durum, kişi sohbet, artık bunun adı neyse arkadaşlar öyle söyleyeyim size. Ee, siz buradaki durumdan çok net e, emin olamıyorsunuz. E, şikayet ediyorsunuz demeyeyim ama şey de değilsiniz açıkçası. Bilinmezler var her şeyden önce. E, bu durum sizi müthiş rahatsız ediyor. Yani bugün ayın dördü mü on gün içerisinde, on bir gün içerisinde diyor anca evet. on bir gün içerisinde bir hesaplaşma konunuz olacak sizin burada. Ha, resmiyet verebilir, altta bir e, resmi ifade de var açıkçası. E, resmiyet konusu içerebilir bu konu diyor. Altına da çıkmış. Hani muradınıza ermek demek, geleceği düşünmüş, akıllı adımlarla düşünen, böyle olgunluğunuzla ilgili işte hesaplaşma var burada. Hani bu sizin için önemli çünkü ben buna göre şunu yapacaktım. Hani o sizin için çok önemli çünkü siz buna göre şunu halledecektiniz gibi bir e, durum varmış gibi çıkmış. Ters duran bir A var, bir de te, yan duran Ş var arkadaşlar. A Ş şirket kuruyoruz. Hanımım şirketi. <laughs> Yok, Adana'nın A'sı Şırnak'ın Ş'si olabilir. Bir de haklı olduğunuzdan emin olduğunuz bir konu. Yani diyor ki senin haberin gelir, sen muradını erersin. Fakat ayın on beşi itibariyle bir haksızlığa uğrama ihtimalin ve bu konunun gündeme gelme olma ihtimali çok net. Bir gelecek bir geçmiş arasında iki kafa çıkartmışsın. Bu birinci yorumum. İkinci yorumda bütünsün. Birisiyle beraber bedenen bütünsün, kökünüz bir ama farklı konularda düşünüyorsunuz. Biriniz diyorsunuz ki ben bu parayla araba alırım. Birisi diyor ki hayır ben ev alırım. Ha, ikisi de gelecek düşünüyor olabilir ama ikisi de farklı olduğu için biri geçmiş biri geleceğe bakan sizin iç dünyanızda olabilir dedim açıkçası. Şimdi Ağustos'un sonuna kadar sürecek. Yani ay balığı görüyor musunuz ya? Bildiğiniz bak kuyruğu bile var, gördün mü? Kuyruğunda biri olmuş hatta. A harfi de şurada yine var bakın. Ş harfini gören var mı? Sık dişini veriyor yalnız. Aa, şeyle ilgili bir sık dişi durumu söz konusu arkadaşlar. Çok kısa bekletiyor olacağım görsel olarak. Şöyle bir hmm, şey oldu. <laughs> Teknik bir arıza. Şöyle arkadaşlar geldim, kusura bakmayın. E şimdi şöyle hmm, çekiç var. İnatla bunu yapacağım diyorsunuz. Neyi kurdunuz ki kafanızda? Şimdi bu dileğinizin gerçekleşmemesi için artık bir engel kalmış değil. Bakmayın, hesaplaşmanızı yapacaksınız. Önünüz çok net açık. Sevildiğiniz ve sevdiğiniz birisiyle bir yolunuz veriyor. Güçlü bir kadın var burada. Adınıza ciddi dua eden. Hani böyle sanki orada evli mutlu çocuklu kafa kafaya vermiş iki insan. İşte bir ana baba olarak ya ben şurasına baktım olayı, e ben de burasına bakmıştım. Tamam, çocuklarımız da yerinde mi? Oh gelsin buradaki kısmet. Tamam deyip yolunuza devam edersiniz açıkçası ama bu Ağustos'un sonuna kadar son bir ha gayret diren diyor aslında. on beşine kadar da çok net şey görürsünüz.
on beşine kadar e, rahat. Ağustos on beş diyor. Çok çok Ağustos on beş diyorum ya. Eylül on beş diyor. Çok çok rahatlayacağınız bir sıkıntılı sürecin aşması. Şey gibi, rutine alışmak gibi, süreci artık halletmek gibi, işinizi çözmüşsünüz, dünyanızdan memnunsunuz. Bunun adı her neyse. Yeni bir sayfayı açmışsınız. Artık böyle bu hesaplaşma bitmiş. Dileklerinizin gerçekleşti. Bak çünkü yine yol veriyor. Bak yine yol veriyor. Ben az önce ne dedim burada? Bir yol, iki yol, üç yol dedim. Hop iki yol da burada var gördüğünüz üzere. İyi ama sen yine bir yola gidiyorsun. Bak kökü sonunda yine bir yola bakıyor arkadaşlar burada. Sen bir yola gidiyorsun. Kafandaki ee, şu yol, yani yol dediğim şurası bu arada. Görüyor musunuz beyaz? Şu yol zaten karşında. Ha, burada konuşmalarda ilk başta demiştim ya hatta bir e, kafanda başka biri var, başka birisiyle konuşuyor gibisin diye. Neyse ki burada bence yüzleşme ve hesaplaşma konularında, bu ikili ilişkiler konusunda da bazı şeyleri netleştireceksiniz. Şurada çok net bir yolunuz var ve şurada çok net bir yolunuz var. Ben bu iki tane dilekleriyle açılan yollarınızın açık olduğunu, Eylül'ün on beşine kadar sürecek bir süreç olduğunu, sonrasında yolunuzun olduğunu söylüyor burası bana. E, net birisi karar vermiş, önden gidiyor, diğeri de arkasından gidiyor. Beklediğiniz haberler gelir. Son bir ha gayret, maddi anlamda güçlü bir sürece giriyorsunuz. Ha ne var? Hakkınızın yendiği, haksızlığın döndüğü, hani sen de bir Brutus dediğiniz bazı iletişimler olur ama güzel başlangıçlarınıza da gebe açıkçası. Ha ne var? Kalbi kırgın bir insan mısınız? Belki biraz dişinizi sıkmışsınız çünkü onu o yüzden söylüyorum. Hani biraz diş sıka sıka geldim ben bugünlere dediğiniz bir süreciniz elbette ki var ama çok net temiz başlangıçlara gebe arkadaşlar. Eylül için Ağustos çekilir, öyle diyeyim. <laughs> Yani Eylül'de yaşayacağınız güzelliklerle alakalı bu e, maddi manevi kıtlık, sevgisizlik, yoğunluk, yorgunluk, artık mücadele, bunun adı neyse. Sonunda bunun sonunda güneş doğar. Senin için rahat tut diyor, öyle diyeyim size. Güzel haberleriniz var. Hakkınızın yendiği konulara dair hayırlı müjdeler var diyebilirim. Bir de siz böyle çok net şey var ya arkadaşlar. E, tarot bakmama, tarot mu kartımı açsam acaba dedim şu an. E, tarotta şey kartı var ya. Tılsım e, üçlüsü. Böyle senin elinde diyor bir e, şey var. Sen diyor bu işi yapıyorsun diyor. İki kişi sana hayran diyor yani. Sanki böyle e, elindeki ustalık, sen demirden ister Türkiye'de ister dünyanın diğer ucunda aynı işçiliği kullanırsın. O demirden bir şey inşa edersin diyor. Yani senin elinde bir e, ustalık var diyor. O yüzden biraz güçlüsünüz, kendinizden eminsiniz ama yolunuzun da açık olduğunu biliniz. Şimdi bu depresyon yollarınızın kapandığı, artık hadi bakalım çok şükür dediğiniz süreçlere merhaba zamanı. Bence siz birisiyle görüşeceksiniz. Gittiğiniz yerde üç kişiler. Ee, Joker eleman ol, oluyor gibisiniz. Neden? Şöyle bakın şimdi. Şu bir kısmet bir, iki, üç baş vermiş.
Melodi olarak da bir melodi do işareti gibi çıkmış. Siz de bu insanın karşısındasınız bakın. Bir iş görüşmeniz mi var? Bir yere mi başlayacaksınız? İşte dedim ya bak ustalık var, az önce gördüğümün devamlılığı gibi çıktı adeta. Senin elinde bir ustalık var ama iki kişi senin hayatında ciddi anlamda hani saygı duyarlar. Bu ustalığı istediğin yerde yaparsın. Tam olarak şöyle diyor. Sen burada diyor bir kişi, iki, üç kişi baş, üç başlı bir yere gidip bir kişiyle görüşeceksin. Edirne'nin neyisi var şurada, Samsun'un S'si var, Fatsa'nın F'si var harflerini görüyorum burada. S A harfleri de çok küçük küçük böyle. Sonrasında sen işte baş tacısın. Bak şimdi şöyle yaparsam bu insanın başının tacında gidiyorsun. K harfindeki bir insan. K beş yazıyor. beş ay içerisinde mi diyeceğiz? Ağustos, Eylül, Ekim. Ekim bulur mu anca? üç ay yani ama bu. üç ay yani beş ay çıkmaz. Ee, ben burada birisinin baş tacı olduğunuzu görüyorum. Hatta sonrası şöyle vay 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 neleri halletmiş diye konuşulacaksınız. Bak ailenin içerisinde de vay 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 nelerin üstesinden gelmişler diye konuşacaksınız. Ağustos ayında nasılsın, derdin iyi mi? İşte var mı yardıma ihtiyacın diyen yok. Ama açtıktan sonra vay efendim vay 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 vay. Böyle oluyor arkadaşlar, insanoğlu bencil. Şimdi burada aşk tarafında bir, iki, üç, dört. dört tane insanın. Hatta bunların iki tanesi bak tatravalli gibi bak. Bir keseye biri oturmuş, bir keseye biri oturmuş. Burada ortada bir tatravalli var. Şöyle bakarsak da net bir şekilde görünüyor zaten. O yüzden burada bir, iki, üç, dört parçada, dört boğumda, dört defada, kerede, kezde, bunun adı neyse sizin için. dört tane engel aşacaksınız siz. Kolay gelmemişim ben bu günlere diyorsunuz. Nitekim şurada kesinlikle iki kişi devam ediyor. Kanca atılmış, bu çift ayrılmaz. Sadece birisinin kafasında biri var, çocuğu var, evli mutlu çocuklu diyebilirim. E, üç kişilik görünüyorsunuz genel olarak ama sanki işte bir, ben beş tane çocuğum var benim, nasıl üç kişi görünüyoruz diyenler de olacaktır. Kafanızda biri var, belki sizde daha büyüktür. Yani daha küçük olduğundan daha yardıma ihtiyacı olandır belki. Onu bilemem. Keza işte burada şey hali var yani. Ee, daha çok evliliğinizde engelleri aşılarak birçok noktayı geride bıraktığınız zaman dilimine geliyorsunuz. Bu var açıkçası burada. Ben sadece görebildiğimi aktarıyorum. Dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Ve bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle e, ilk gün itibariyle desteklerini benden esirgemeyen, gerçekten iyi ki varlar dediğim o kadar güzel yürekler var ki burada arkadaşlar. Evim gibi oldu, yani ailem gibi oldu. Ben hani böyle şey yapıyorum bazen, biliyor musunuz?
E, yoklama alıyor gibiyim. Ha sen, aa canım, na, sen de mi gel canım benim falan diye böyle yorumlar yazıyor ya yapıyorum içinden. Şimdi tabii ki de günlük özel bakımlarım da olabiliyor. İşte sabah ve akşam iki bakımda karşınızda oluyorum. Her birinize tek tek cevap dönmem mümkün olmadığı için burada toplu cevap veriyor oluyorum. Lütfen bu konuda anlayışınıza sığınıyorum. Beni affedin, gönül koymayın isterim gerçekten. E, sonrasında şunu da iletmek isterim. Şu an niye bu değişiklik e, diyen arkadaşlarım için de zaten babamla alakalı süreçlerden haberdarlar. Çok şükürler olsun. Hani elbette ki bir sonuç bekliyoruz. Tedavinin belli olması amaçlı. Ee, en azından buraya kadar gelebildik. Çok şükürler olsun. Her şey sağlıklı gittiği için mutluyuz tabii ki de. Ee, ve şunu da söylemek isterim açıkçası. Bugünkü derdinizi bilmiyorum. Ama benim derdim de sizin derdinizi döver. Ben de herkesten çok dertliyim diyen insanların çok iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum. Bencil olduklarını düşünüyorum. Hani kimsenin böyle de bir şey demeye hakkının olmadığına inanıyorum her şeyden önce. Siz siz olunuz. Gerçekten ilahi adalete teslim ediniz size. Bugün bu kadar şey yaşatıyorlarsa eğer, o kadar kötülerse şayet. O yüzden ilahi adalete teslim edin. Beddua etmenin çok da bir yer, faydasını görmeyeceksinizdir. Sadece diliniz negatife dolanır, negatife bulaşır. E ister istemez bardak çatladı, tüh kahretmesin, olmadı tüh mahvetmesin. Yani farkında olmadan bilincinizin altına siz negatif depolarsınız. Buna gerek olmadığını düşünüyorum sadece. Çünkü kim neyi yaşatıyorsa yaşamadan göçmeyecek. Evrenin karşılıksız bırakacağını asla inanmayınız. Tecelli edecek, er olacak, geç olacak ama olacak. Haricinde e, yaşamadan göçmeyecek. Zaten insanların bence insanoğlunun kuralı da bu ama bunun farkındalığına varabiliyorsa insan ne mutlu kendisine diyorum. Hani o yüzden size yapanlar kendine de yapmış olduğunu biliniz. En azından içinize böyle su serpeniz tavsiye ediyorum. Ve de bugün çıkmaz sokaktayım, eyvah bitti bütün sıkıntım, ben sonuna geldim yolun, öyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Kimse yolun sonuna gelmiyor. Aksine diyorsun ki arkadaşım ben e, gerçekten e, şey yapayım istiyorum diyorsunuz. Yani e, umutsuz kalmayarak bugünleri aşacağıma inanıyorum demeniz gerekiyor olduğunu düşünüyorum. Dün nasıl aştım, bugün nelerle mücadele ediyorsam bunlar da geçecek. Eyvah yolun sonuna geldim demek yine umutsuzluğa sağladığı için aşamazsın, kendini baltalamış olursun, gerek yok. İnan o kapı açılacak, yolun sonuna gelmedin, buna inancın tam olsun. O yüzden yarınları görmemiz lazım. Cevapları yarında ki başta sağlık olsun. Sağlığın yerindeyse gerisini halledersin demelisin kendine. Çünkü sen bu dünyadaki tekilsin. Senden bir tane daha başka yok. Çok tekil, özel e, insanlarız. Herkes kendi kıymetini kendisine hissettirsin başta. Tavsiyem bu. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.